Hocam merhaba.
Merhabalar.
Hemen tanıyalım efendim sizi.
Ben Sabine Hanım, ben Sabimet şirketinin rehberi, Siyot Turizm'in şirketinin sağlık üzere rehberi, Tekin Bey'le bir yerde çalıştığımız hanım. Ben gazilerimize yardım eden, bütün xəstə çocuklara xeyriyyətçilik eden bayan ve sizden özellikle rica ettim ki Azerbaycan'ım, Türkiye, iki devlet bir millet bir arada bir çəkilişimiz olsun.
Hı hı.
Fəxr edirəm həm sizlərlə, həm özümüzlə. İyi ki varıq, iyi ki varsınız, iyi ki bir yerdəyik.
Biz sizlerle varız. Sizlerle, bizlerle.
Çok sağ olun.
Çok iyi bir iki ülke arasında büyük bir kardeşlik var.
Evet.
Ben de çok keyif alıyorum o birliktelikten, mutluluk duyuyorum.
Evet.
Her zaman birbirimize destek olmaya hazırız.
Evet, çok.
Değil mi?
Aynen. Evet, evet,
Aynen.
Kardeşliğimiz ebedidir.
aynen öyle.
Aynen.
Kardeşliğimiz ebedidir.
Aynen. Ebedi. Evet, evet.
Çok sağ olun, teşekkür ederim.
Siz de çok sağ olun.
Çok sağ olun.
Başarılar diliyorum.
Çok sağ olun.
Zirveyi nasıl değerlendiriyorsunuz efendim?
Çok güzel, çok
Tekrarı olsun mu her yıl? Daha da büyüyerek.
isteriz. Evet, böyüyərək təkrarı olsun. Hətta ki, hər dəfə də misafiriniz olmağı istəriz.
Hatta bir de orada yapılsın, Azerbaycan'da yapılsın.
Super olur.
Türkmenistan'da yapılsın.
Tüm Türk devletlerinde yapılsın inşallah.
Super olur, evet. Aynen öyle.
Mesela bu yılın belirli bir ayında orada yapılsın, bir de burada yapılsın. Sonra öbür ülkede yapılsın. Böyle dönüşümlü çok güzel olur bence.
Evet, birləşsək hep gücümüz birlikdə olur.
Eyvallah.
Hər yerdə də misafirliyə, misafir kimi də qarşılarız, misafir kimi də gedəriz.
Aynen. Eyvallah. Ben de gelirim.
Çox sağ olun.